Tekrardan hoş geldiniz The Walking Dead hayranları. Bugün sizlere mükemmel haberlerle geldim. The Walking Dead The Ones Who Live'in çıkmasına çok az kaldı. Bu yüzden videolarımız da seri seri geliyor. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki dizinin çıkmasına çok az kaldığı için oyuncular ve yapımcılar her filmde ve dizide olduğu gibi röportajlar veriyorlar ve bizlere daha fazla bilgi veriyorlar. Bugün de Scott Gimple'ın söylediği bir şey bizim özellikle ilgimizi çekti. The Ones Who Live'in birinci sezonun devamı olma ihtimaline karşı olumlu bir cevap verdi ve Andrew Lincoln'ın Rick'in ölmesiyle ilgili şakaları olsa bile dizinin devam edebileceğini öne sürdü. Şimdi söyleyeceklerimi tam olarak söyledi. Ben şunu söyleyebilirim ki her şey mümkün. Rick son bölümde ölse bile her şey mümkün. Şu anda bu konuya odaklanmış durumdayız. Bu her türden planın olduğu ve dünyanın değiştiği, biz de bu planları değiştirdiğimiz ve sonunda gerçekten hoşumuza giden bir şeyle sonuçlandığı, gerçekten şaşırtıcı bir şekilde bir araya geldi. The Ones Who Live, Rick'i geri getirdiği, onunla birlikte Michonne arasında yeniden bir araya gelmenin gerçekleştiği araç haline geliyor. Artık Rick nihayet tekrar aramıza katıldığına göre onu hemen birinci sezonda hikayesini kapatmak, hatta öldürmek büyük büyük bir hata olur. Böyle yapacaklarını da düşünmüyorum zaten. The Walking Dead'in geleceği uçurumun kenarında kalsa bile Rick Grimes karakteri kesinlikle ve kesinlikle canlı tutulmalı ve yolun aşağısında bir yere geri dönüş olasılığı olmalıdır. Bu verdiği açıklama beni bir şekilde sevindiriyor ve bir şekilde de çok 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 korkutuyor. Sevindirdiği kısım dizinin ikinci sezonu çıkacağını neredeyse onayladı diyebiliriz. Ancak beni korkutan kısımsa aslında düşündüğümde çok çok az bir olasılıkla olsa da Rick'i birinci sezonda öldürmeleri ve yine de ikinci sezonu bir şekilde devam etmeleri. Yani düşünsenize 5 senedir beklediğimiz bir karakter şimdi ölüyor. Gülünç olurdu. Böyle bir şeyin olacağını düşünmüyorum Scott Gimple, o yüzden lütfen açıklamalarını daha dikkatli yap. Gelelim ikinci sezonun çıkacağının onaylanmasına. Evet, adam basbaya onayladı ikinci sezonun çıkacağını. Beni şaşırttı mı? Hayır. Zaten eğer kanalımı uzun süredir takip ediyorsanız bunun olacağını yüzlerce kez söyledim. Olacak da zaten arkadaşlar. Arkadaşlar siz hiç endişelenmeyin. Aramızdan birisinin çocuğu doğana kadar The Walking Dead evreni hala devam eder. Yani ha ikinci sezonmuş, ha üçüncü sezonmuş, ha bir filmmiş. Bu evren hala uzun bir süre devam edecek. Ve o sürede ben de sizlerin yanında olacağım tabii ki de. Videoyu bitirmeden The Ones Who Live'in galasında yaşananları sizlere aktarmak istiyorum. Öncelikle mükemmel fotoğraflar geldiğini söyleyebilirim. Öncelikle şu Andrew Lincoln abime bir bakar mısınız? Galiba abim dizinin çekiminden bu yana diyete başlamış. Bayağı bir kilo vermiş gibi durmuyor mu? Ve sakalını kesmesi falan. Ulan bu adam 50 yaşında, 50. Çok garip geldi bu fotoğraf. Setten fotoğraflar da göstereyim şöyle kısaca. Bir ayrı güzel bulduğum fotoğraf da bu. Dizi tarihinin en iyi iki karakterlerinden birileri yan yana duruyor. Rick Grimes ve Gustavo Fring. Ve asıl bu fotoğraf çok nostalji. Carl'ı oynayan Caitlin Riggs ve Rick Grimes. Sonunda tekrar bir baba oğul kavuşması. Ulan Yönetmenler, The Walking Dead boyunca yaptığınız en büyük hata Carl'ı öldürmek oldu. Yani arkadaşlar, büyümüş Carl'ın Rick'i aramasını bir hayal edin. Ondan sonra Rick gittikten sonra 9. sezonda, 10. sezonda vesaire başrolde olması falan. Dizinin ne reytingleri düşerdi ne de izleyici kitlesi. Bu The Walking Dead'in yaptığı rezalet bir hataydı. Aklımız hala bu hayallerin peşinde. Zaten ana dizinin oyuncuları da katıldı galaya. Özellikle Steven Yeun da bu sefer gelebilmiş ve Lenny James yani Morgan da oradaydı. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sizler bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen ve lütfen yorumlara bırakmayı unutmayın. O zaman şimdilik hoşçakalın.